Bugün hem çok güzel, hem çok yetenekli, hem de çok enerjik bir konuğumuz var. Özge Borak bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Malum artık birini daha yakından tanımak istiyorsak hemen sosyal medya hesaplarına saldırıyoruz. Ben de bu süreçte birazcık sizi stalklamış olabilirim. <laughs> Ve şöyle bir gönderinize denk geldim. O kadar gezdim, geziyorum, utanmadan hala yaz bitiyor diye üzülüyorum. Sizin için ideal tatil nasıldır? Böyle güneşlenip uzanmak mı yoksa maceradan maceraya koşturmak mı?
Hepsi diyebilirim çünkü hepsini çok özlüyorum ve seviyorum ama özellikle bir şey eklemem gerekirse yaz tatili tercihimdir. Bütün mevsimleri çok sevmekle beraber kışın da kendime mutlaka kayak olsun, başka bir şey olsun aktivite buluyorum ama her türlü tatili sevmekle beraber özellikle yaz tatilini çok seviyorum ve evet, maceradan maceraya koşmayı da seviyorum. Yeni gittiğim yerlerde yeni şeyleri bulmak, görmek, bir yeri görmeden dönmek orayı görmüş hissettirmediğinden mutlaka çok yürüyerek gezmeyi tercih ediyorum.
Hı hı.
Ama onun dışında elbette şöyle hiçbir şey yapmadan bir bardak bir içecek içip ve ayağımı uzatıp sadece denize girip çıkmayı da çok seviyorum.
Dinlenmek.
Bunu genellikle tek başıma çok yapıyorum.
<chuckles> Süper.
İkisi de o yüzden.
Peki sizin böyle, e, biraz macera perest olduğunuzu zaten duymuştuk. Dalgıçlık, e, yapıyormuşsunuz sanırım. Bayağı da profesyonelmişsiniz.
Evet.
Nasıl başladı bu dalma merakı sizde?
Teşekkür ederim. Evvela profesyonel misiniz deyince teşekkür ederim ama çok çok profesyonel üstlerim, eğitim, eğitmen, öğretmenlerim var. O yüzden teşekkür ederim, iltifat <laughs> olarak kabul ediyorum. Nasıl başladı? Ben çocukluğumdan beri çok seviyordum denizle iç içe olmayı zaten. Kendimi bildim bileli hep denizdeydim. <clears throat> Ama işte onu söylemem gerekirse ailem, an, ailemin anlattığı kadarıyla kendimi bilmediğim zamanlarda da böyle küçük havuzlar kurarlarmış çocuklara. Hala yapılıyor zaten.
Evet.
Deniz suyu içine koyup eğleneyim diye. Ben mutlaka ve mutlaka onu aşıp denize doğru emekleyip kaçıyormuşum genellikle.
Doğalı varken değil mi?
Evet.
<chuckles>
Ama hep deniz aşkım oldu çocukluğumdan beri. Küçüklüğümüz bizim tabii köpek balığı filmlerine denk geldiği için bir fobiyle beraber deniz aşkı. Yani aşkla <laughs> nefret iç içe bir, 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 bir arada devam etti hep.
Hmm. <chuckles> Nefret arasında. <chuckles>
Abim sağ olsun beni çok korkuturdu suda.
Hı hı.
Hep böyle suyun altına çekerdi, durup dururken görmezken ben yaklaşırdı. O yüzden hep korkum oldu. Açılamazdım. Hep denize girerdim, hep denize paralel olurdum. Ama denize, denizde açılamazdım. Derinlere çok fazla gidemezdim hep korkum olduğu için. Sırf bu yüzden sörf yapmayı bile çok iyi öğrendiğimi söyleyebilirim. <laughs> Sadece derinlerde düşmemek için.
Ve bunun hayatımda bayağı bir sorun olduğunu hissettiğim noktada dalgıç olmak istedim. Suyun altında bakalım neler var görelim.
Evet.
Korktuğumuz şeyin ne kadar gerçekten korkulacak bir şey olduğunu bilelim. Bu kadar da korkulacak bir şey olmadığını dalgıçlık yapmaya başlayarak, dalarak öğrenmiş oldum böylece. Akabinde o kadar çok sevdim ki ilerletip kurtarıcı dalgıç oldum.
Oo.
Son beş altı senedir kurtarıcı dalgıçlık yapıyorum dersem yalan olur. Bir, bir operasyon olması durumunda yapabilirim.
Hmm.
Ama kurtarıcı dal...
Yani birine bir şey olursa siz devreye giriyorsunuz.
Evet, arama kurtarma ekibi olarak görevlendirilirsem yapabilirim.
Oo, süper.
Ama bu işin son noktasında Cape Town'da kafes dalışı yaparak bu fobiden <laughs> tamamen kurtulduğumu söyleyebilirim.
Oo, gerçekten.
Tabii ki yine burun buruna gelmeyi hiç arzu etmeyeceğim bir canlıdır kendisi. Çok saygı duyuyorum kendisine. <laughs> Ama şimdi o fobiden kurtulmuş durumdayım. Çünkü gece havuza bile giremeyecek kadar bir fobim vardı.
Hı hı.
Sadece karanlık su diye. Çok saçma boyutlara ulaşmıştı. Bunun artık üstesinden gelmek gerekiyordu.
Daha kötüsü çıkamaz diye artık herhalde köpek balıklarıyla yüzdükten sonra.
Geldik. E yani şimdi havuzda sırf gece diye girmemek nedir?
Evet.
<laughs> Çok saçmaydı.
Gerçekten uçlarda yaşayıp atlatmışsınız.
Evet. Evet.
Süper. Ee, aileniz e, hepsi neredeyse tamamı kendini baleye adamış çok önemli isimlerden oluşuyor.
Evet.
Ama siz tiyatroyu tercih ettiniz. Üstelik de çok küçük bir yaşta bu seçimi yapıyorsunuz. Nasıl oldu bu seçim? Hiç düşünüyor musunuz balerin olsaydım nasıl bir hayatım olurdu diye?
Tabii düşünüyorum zaman zaman. Çünkü çok istemiştim ben balerin olmak. O kadar çok istiyordum ki çocukken. Ve fakat sonra Atatürk Kültür Merkezi'nin daha yıkılmamışken orada bir bale eğitimi, çocuklar için bir bale eğitimi verilmeye başladığında sekiz yaşından itibaren alıyorlardı ve ben yedi yaşındaydım. Beni almadılar. O sebeple belki alsalar şu anda balerin olarak karşınızda oturacak, oturuyor olabilirdim.
Tüm hayatınız değişti. <laughs>
Bilemiyorum ama tabii ki tüm hayatım değişti diyebilirim. Çünkü sekiz yaşından itibaren şehir tiyatrolarının çocuk eğitim birimine girdim ve tiyatro hayatım bu şekilde aslında başlamış oldu. on iki yaşından beri de sahneye çıkıyorum bir fiil. Ee, onun dışında üniversite sonlara doğru televizyon hayatıma girdi ve öyle de devam etti.
Peki diyelim ki hayatınızın sonuna kadar tek bir alanda çalışacaksınız. Başka bir şey yapmak yok. Tiyatro mu, sinema mı, e, dizi mi yoksa müzikal mi? Dizi kısmı e, şey olabilir, hani dijital olabilir, ömür boyu televizyon biraz fazla olur herhalde.
Zaten oraya doğru gelmiş durumdayız neredeyse, farkındaysanız.
<laughs> Aynen, evet.
Yani televizyon projesi olarak var tabii ki, bir sürü iş var hala. Fakat artık dijital platformda çok daha fazla işler görüyoruz.
Dijital daha yoğun.
Yurt içinde ve yurt dışında.
Evet.
Şimdi çok cevaplaması kolay bir soru değil. Neden derseniz karşılaştırmanın doğru olmadığını tekrar söylüyorum. Burada da karşılaştırmanın doğru olduğunu düşünmediğim bir yerdeyiz. Neden derseniz sinemanın duygusu başka, seyircisiyle buluşması başka, tiyatronun seyircisiyle buluşması başka.
Kazanılan para başka, televizyon bambaşka.
Tabii. Evet.
Ama illa cevap vermem gerekirse tiyatro.
Tiyatro.
O bir başka aşk benim için. Çok çocukluğumda başladığım. Evet, Deve Kuşu Kabare zamanında tiyatro yapmayı çok isterdim. Çünkü çok daha fazla değer gördüğünü düş- düşünüyorum tiyatro sanatının o dönemlerde.
Hı hı.
Tabii ki saygınlığından bir şey eksildiğine inanmıyorum ama günümüz şartlarında gördüğüm kadarıyla fikrim budur. Para kazanmaksa mesele e, tabii ki o bambaşka. Televizyonda daha fazla para kazanma imkanınız var.
Evet.
Reklamlardan da para kazanma imkanınız var. Seslendirmesi var bu işin. <laughs> Sineması var. E, sinema bambaşka. Sinemayı da çok seviyorum.
Evet.
Neden? Kitap gibi aç seyret, aç seyret, aç oku, aç oku. Her zaman tazeliğini yakalayabileceğiniz bir alan. Yani zor bir soru ama mutlaka cevap ver diyorsanız aşkım olması münasebetiyle tiyatro.
İlla seçiyorsanız tiyatro. Peki babanızla, e, belki de bale tutkusunu paylaşmadınız ama çok daha farklı bir tutkuyu, Fenerbahçe tutkusunu paylaşıyorsunuz.
Evet.
Nasıl oluştu bu Fenerbahçe sevgisi sizde?
<laughs> Sülaleden geldi efendim. Bizim sülaleden geliyor. Rahmetli dedem dahil herkes Fenerbahçeli.
Gerçekten.
Tabii, tabii efendim. Biz de öyle annesi Beşiktaşlı, babası Galatasaraylı, oğlan da gitmiş Fenerli olmuş, öyle şeyler.
Bütün aile.
Biz de, biz de kandan geliyor herkes.
O, o zaman abiniz falan da hepsi.
Herkes. Biz de gelini bile Fenerbahçeli aldık.
Gerçekten.
<laughs> Fenerbahçeli olmasaydı almayacaktık. <laughs> Latife ediyorum ama tabii ki e, bütün ailemiz de Fenerbahçelidir.
Güzel denk gelmiş ama.
Evet, öyle denk geldi.
<laughs> Maçlara gidiyor muydunuz?
Güzel oldu. Yoksa en yakın kardeşim dediğim arkadaşım Galatasaraylı, omuz omuza maç seyrederiz. Kaybeden birbirini tebrik eder.
Oo.
Tabii ki.
<laughs> Süper. Peki, e, böyle küçükken maçlara falan gidiyor muydunuz babanızla?
<clears throat> Giderdik. Çok küçükken değil ama ben istesem de götürmezlerdi çok küçükken tabii.
Hı hı.
Ama e, gide, giderdik. Son yıllarda çok gidemedik. Ben kendim gittim arkadaşlarımla.
Hı hı.
Maç seyretmeyi, sahada maç seyretmeyi de çok severim. Maçları da mümkün olduğu kadar da takip etmeye çalışırım. Her maçı birebir takip ediyorum, her şeyi çok iyi biliyorum dersem büyük yalan olur.
Evet.
Ama e, hususi olarak derbileri, e, Dünya Kupası maçlarını, e, büyük önemli maçları seyretmeyi seviyorum.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor.
Yani hala aktif bir izleyicisiniz.
Tabii tabii dün akşam çok sinir olduk mesela hep beraber Hatayspor'la oynanan Fenerbahçe maçında.
Taraftarlık devam ediyor. Hmm.
İşte bu pazarı bekliyoruz. <laughs> Derbi var, Galatasaray Fenerbahçe var. Bakalım.
Heyecanlı bir pazar olacak o zaman.
Evet evet, heyecanlı.
Süper.
<laughs>
<laughs> Peki unutamadığınız bir anınız var mı Fenerbahçe'ye dair?
Unutamadığım bir anım. Var tabii. Hooydonk'a seslenmiştim, o da dönüp bakmıştı, el sallamıştı. O kadar mutlu olmuştum ki. Uf, evet.
Gerçekten.
Ama kaç kere bağırdım. Baksın artık o kadar. Hooijdonk, Hooijdonk, Hooijdonk diye böyle bağırdım. O kadar çok bağırdım ki adam artık döndü.
<laughs> Süper.
<laughs>
<laughs> <laughs> Dönünce el salladınız.
E, tabii tabii hemen zaten o da böyle yaptı. <laughs>
Aa, harikaymış. <laughs> Güzel.
Evet.
Bayağı unutulmayacak bir anı yaşamışsınız ama çok iyi.
Yani benim için öyleydi canım. Hooijdonk diye bağırıyorum orada.
Aynen.
Zaten çok sempatik bir biriydi. Yani hiç kimse, bir de spor ahlakı çok yüksek olan bir oyuncuydu.
Evet.
O yüzden çok severdim ayrıca. Yani iyi bir futbolcu olmasının dışında spor ahlakı çok yüksekti.
Hı hı. Çok güzel. Peki, e, sizin böyle hiç unutamadığınız, e, yani unutamadığınız demeyeyim daha doğrusu Fenerbahçe'de en çok sevdiğiniz isim gelmiş geçmiş böyle biri var mı? Futbolcu da olabilir, teknik direktör de olabilir.
Ya ah.
Hooijdonk. <laughs>
<laughs> Hooijdonk, Hooijdonk, evet. E, şey ben tabii ki futbolcu olarak değerlendirecek seviyede bir me- şey değilim, yetkin değilim o konuya ama e, hani gördüğüm kadarıyla biraz bir bilgim varsa beğendiğim kadarıyla Alex'i çok takdir ediyordum ve beğeniyordum tabii ki.
Evet, yani duygusal açıdan
Tekrar geri gelse keşke diye baktığım oyunculardan biridir hakikaten. Hooijdonk da hakikaten iş ahlakı, spor ahlakı olarak çok severdim.
unutulmazlar arasında.
Evet, çok, çünkü olması gerekenin ne olduğunu inanıyorum. Evet, yanlış anlaşılsın istemem söyleyeceğim şeyler ama Türkiye'de ve dünyada spor dalları içinde maddiyatın çok fazla döndüğü bir spor dalı olduğu için spor, futbol biraz fazla kavgası, gürültüsü daha da fazla. O sebeple o ahlakın yüksek olduğu oyuncuları da ayrıca seviyorum. Kaybettiği zaman durabilmeyi, kazandığı zaman durabilmeyi, birbirini tebrik edebilmeyi bilmek mühim.
Hı hı. Günün sonunda spor.
Çünkü her zaman bir terslik olabilir. Bile isteye birine zarar vermeye, vermiyor da olabilirsin. Zaten bile isteye veriyorsan <laughs> dünyanın en büyük hatalarından biri ama e, o noktada da sinirlenmemeyi, özür dilemeyi bilmek, spor ahlakı önemli. O ahlaka sahip bütün oyuncuları kendi takımımda olmasa dahi takdir ediyorum ve beğeniyorum.
Peki son yıllarda böyle izlediğiniz ya da izlemekten çok keyif aldığınız bir futbolcu var mı? Dünyadan olabilir. Hani şunun futbolunu çok beğeniyorum.
Ay çok klasik olur ya bu benimki şimdi söylersem. Tabii ki e, yani Ronaldo'lar, Messi'ler, onlar tabii ki çok iyi.
Söyleyin. Kim? Hmm. Ronaldo mu Messi mi? <laughs>
Ayda bak şimdi, şimdi çocukları birbirine düşüreceksin ama abla ne yaptın sen ya?
Ben bilmiyorum duyarlarsa. <laughs> Aranızda bozulsun istemeyiz tabii.
Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo. Bizim e, böyle geçmişte futbol dünyasında yaşanan olaylara ve söylemlere dair minik bir oyunumuz oluyor. Bizimle oynar mısınız?
Oynarım. <laughs> Hadi bakalım.
Süper.
<laughs>
Aşağıdaki futbolculardan hangisi Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamıştır? A. Buffon, B. İbrahimovic, C. Ballack, D. Meireles.
Hmm. Dur bir dakika, çok güzel sallamam lazım. Bir dakika. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum çünkü.
Buffon, İbrahimovic, Ballack, Meireles.
İbrahimovic.
Ya.
Meireles.
Meireles, doğru, aynen. <laughs>
<laughs> İlk onu söyleyecektim. Niye ilk onu, niye onu söyletmiyorsunuz bana?
Aynen, biraz ipucu falan verebiliriz ya. <laughs> Olsun, yani ikinci tahmin olsa bence güzel. Aşağıdaki futbolculardan hangisi muhtemelen Ebru Gündeş'in klibinde oynamıştır?
Öyle bir şey mi var? Bu bir bu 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 ilgi
Tabii, Sen Allah'ın bir lütfusun. Hatırlıyor musunuz o şarkıyı?
gözlerimin uğursun. Tabii ki efendim, hatırlamaz mıyım? Ama çok güzel. Bu bilgi yok bende. Bu tahmin olacak şu an benim.
A. Hooijdonk, B. Popescu, C. Numa, D. Uche.
Valla Nu, Numa olabilir diye tahmin ediyorum. Ya da Popescu. İkisinden biri.
Uche.
Hiç bilmiyorum. Bir, bir tahmin edeceğim dedim.
Uche o zaman...
Bilmiyordum yani.
<laughs> Yani Uche o zamanlar bayağı popülerdi. O klibinde de oynamıştı. Böyle bir anıları var yani.
Hiç hiç bak bilmiyormuşum. Şarkıyı biliyorum, klip yok bende.
Tamam. Olsun, şey programın sonunda birlikte izleriz.
Tamam.
<laughs>
Bunların hiçbirini bilmeyince çok büyük şey oluyor muyuz? Hani böyle yerlerin dibine girdik falan <laughs> şey oluyor mu?
Yok.
<laughs> Bilmiyorum çünkü ne yapayım.
<laughs> Aşk olsun. <laughs> Bunu hatırlatma gibi oldu yani herkese, Uche'yi unutanlara.
Evet, olabilir. Ama bu klibi izleyeceğimi biliyor musun şimdi?
<laughs>
Çok merak ettim gerçekten.
Tamam, yani birlikte izleyelim bir anı, hatıraları yad edelim.
Uçeli klip. <laughs>
O zaman e, diğer sorumuzla devam ediyorum.
Peki.
Aşağıdaki futbolcu lakap eşleştirmelerinden hangisi muhtemelen yanlıştır? A. Serhat Akın, Kadıköy Boğası. B. Rıza Çalımbay, Beyaz Kaplan. C. Ortega, Spa. D. Cruyff, Sarı Fare.
A doğru.
Evet.
Ee, B bir daha söyler misin?
Rıza Çalımbay, Beyaz Kaplan.
Bu doğru değil.
Evet.
Tamam.
Bildiniz.
Evet.
Rıza Çalımbay, e, Atom Karınca lakabıyla anılan bir futbolcumuzdu.
Tamam.
Evet, bravo.
<laughs>
Ee, yeni bir soruyla devam ediyorum o zaman. Aşağıdaki takımlardan hangisinin işten ayrılan teknik direktörü tarafından lanetlendiği için elli yedi senedir Avrupa'da şampiyonluk yaşamadığına inanılıyordur?
Hmm.
A. Roma, B. Everton, C. Benfica, D. Monaco.
Benfica.
Doğru.
<laughs>
Aynen, bravo. Evet. Ve son sorumuzla bitiriyoruz yarışmamızı.
Hı hı.
Yarışmamız değil de oyunumuz yani.
Tamam.
Ee, Şampiyonlar Ligi'nde en çok gol atan futbolcu kimdir? A. Messi, B. Ronaldo, C. Raul, D. Lewandowski. Bu şey olabilir. Sevdiklerinizden gidin.
İşte ben zaten onu söyleyecektim. Ronaldo'yu çok seviyorum ama galiba Messi doğru cevap diyecektim. Ronaldo mu doğru cevap?
Ronaldo.
Ha, Ronaldo işte benim sevdiğim işte doğru cevap.
Ronaldo. <laughs> Aynen, bravo. Böyle minik oyunumuzu bitirdik. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hiçbirini bilmeyerek, pardon bir tanesini bilerek.
Ee, hayır, iki, iki tane plan, bir, iki oldu galiba.
Ya ikinci, ikinci tahminim doğru. Bilgiyle olmuyor, tahminle oluyor.
Olsun.
O yüzden çok sayılmaz.
Olsun, aynen, bu birazcık böyle eğlence ve şey, hani geçmişi yad etme üzerine şey yapalım.
Evet. <laughs> Evet.
Bizim ama size minik bir hediyemiz var, bir hatıra.
Şöyle.
Ay acık güleymişim ben, ne yapmışım orada öyle?
Biraz evet, şey gibi oldu, oyunun sonucunda.
<laughs>
<laughs>
Evet yani sadece bir tane bilebildim derken. <laughs>
Birazcık futbola ara verelim.
Peki.
Ee, malum sizi çok farklı rollerde izleme şansına eriştik şimdiye kadar. Komedide, dramda.
Hı hı.
Ee, eminim hepsinde sizde çok ayrı yeri vardır ama birinden birini seçecek olsanız hangisini seçerdiniz? Komedi mi, dram mı?
Müjde, bu böyle soruları çok duyabiliyorum bazen.
Evet.
Ee, bazen değil yani, bazen derken seni yumuşatmak için bazen değil.
Ama sevmiyorum. <laughs>
Çok duyuluyor. Neden dersen çok karşılaştırma seviyoruz biz.
Hı hı.
Ama ben genellikle karşılaştırmalara bu tür şeylerde çok sıcak bakmıyorum. Çünkü bambaşka hazları ayrı.
Hazları ayrı.
Yine de bunu söylemeden cevap vermeyi tercih etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü tek bir şekilde cevap verirsem ötekine haksızlık etmiş olacağımdan bunu başta belirtiyorum. Yine belirttim. İlla seç dersen ben dram derim.
Dram.
Evet. Çünkü güldürmek çok zor bir şey bu arada.
Evet.
Küçümsediğim için asla söylemiyorum. Duygusu da başka. Fakat dramda öyle bir ince çizgi var ki ağlatabilmeniz için bazen ağlamamanız da gerekiyor hatta. O kadar ince bir çizgi.
Hı hı.
O yüzden dram çalışmayı özledim de galiba biraz. Onunla da alakalı. Çok seviyorum.
Süper.
Evet.
Peki böyle yani şimdiye kadar yer aldığınız projelerde çalışmasından e, ve hazırlanmasından da böyle ayrıca keyif aldığınız e, bir proje var mı? Böyle seçim yapmayı çok sevmiyorsunuz ama yine de sormak istiyorum.
Evet, evet. Şöyle ki özellikle tiyatroda içinde bulunduğum bütün oyunları hep çok sevdim. Bambaşka roller, bambaşka, her gece aynı rolü oynasanız dahi bambaşka insanlarla karşılaşıyorsunuz izlerken.
Evet.
Çok çok farklı tepkiler. Bir gece önce çok kahkaha atıp veya çok hüzünlenenler, ertesi gün oynadığınız aynı yerde hiçbir şey tepki vermeden böyle durabiliyorlar. O yüzden tiyatro oyunlarının hepsini çok severek oynadım. Ama müzikal, ilk müzikal e, kabare müzikaliydi benim oynadığım.
Balım.
Balım ondan sonraydı. O da çok güzeldi. Ama kabare müzikalinde çok çok mutlu olmuştum. Oradan ayrılırken gerçekten gözyaşlarımı hiç tutamamıştım.
Peki şimdi e, zaten bahsettiğiniz müzikalin sizin için çok ayrı bir yeri var.
Evet.
E, hem zaten yani harikalar yarattığınızı biliyoruz e, hem Balım'da hem Kabare müzikalinde.
Çok teşekkür ederim.
Sizin böyle dünyadan işte hayal ettiğiniz, ah keşke e, bir yer alsam, oynasam dediğiniz bir müzikal var mı?
Türk müzikallerinde de çok fazla güzel roller var ama dünyadan En son Moulin Rouge çok iyiydi. Kırmızı Değirmen.
Evet.
Ee, Kabare müzikalini tekrar olsa tekrar oynarım. O kadar sevdiğim bir iştir. İkinci Dünya Savaşı döneminde geçen bir iştir. Hakikaten Liza Minnelli'nin oynadığı bir roldü ve onu da canlandırmış olmaktan çok mutluydum.
Hı hı.
Yine olsa yine, hani yeni, değişik bir şey olsun demeyip yine yapabilirim çok severek. Ama Kırmızı Değirmen çok sevdiğim, Chicago müzikali çok sevdiğim müzikallerden biridir.
De çok güzel olurdu.
Onun dışında tabii çok fazla tiyatroda, bunlar, bu söylediğim çok popüler olanlar elbette.
<laughs> Evet.
Hani Türkiye'de henüz yapılmamış olanlar.
Olanlar.
Ama e, çok fazla sayıda müzikal de var. Hem Türkiye'den hem, hem Türk oyunlarından hem dünyadan. Müzikalin şeyi yeri de başka bende. Çünkü dans etmeyi çok seven biri olduğum için çocukken de balerin olmak istemiştim. Biraz önce de konuştuğumuz üzere. Hem dans edip hem şarkı söyleyip hem oyunculuk aynı anda yapabildiğiniz bir oyun türü ve evet hepsi içinde duygusu çok yüksek oluyor.
Hepsi içinde.
Evet popüler. Dünyada da öyle.
Hı hı.
Hani o bir tiyatroya seyirciyi çekmek, belki tiyatro para kazansın diye çoğunlukla çıkmış ve yapılmış bir iş oluyor bazen.
Müzikaller.
Ama e, duygusu başka ve çok hoşuma gidiyor.
Peki sizi şimdiye kadar böyle çok zorlayan bir performans oldu mu?
Herhangi bir rolde.
Herhangi bir rolde.
İstanbullu Gelin'de en son e, ölüm sahnesinde gerçekten çok zorlanmıştım.
Evet.
O video kaydı yaptığım sahnede uzunca da bir parttı orası. Hem o şeyi çalışırken, <clears throat> Kabare müzikalinde Sally'yi çalışırken iki buçuk saat boyunca hiç durmadan ya şarkı söyleyip ya dans edip ya oynuyordum. Çünkü çok çok az bir bölümünde yoktum oyunun.
İki buçuk saat.
İki buçuk saat sürüyordu. Sadece bir temsilde bir buçuk litre su içiyordum. Sadece bir temsilde dışarı çıkıp içeri girerek. Çok az sahnede olmadığım bölüm vardı ve yoğun bir performans olduğu için yorucuydu hakikaten.
Yani bunu sormadan edemeyeceğim. Nasıl enerjinizi koruyordunuz? İki buçuk saat bir gösteri.
Of, ben peki şunu söylesem ne dersiniz? O gün oyunumun öncesinde sete gidiyordum. Setten beni oyuna bırakıyorlardı. Oyun sonrası tekrar alıyorlardı, sete götürüyorlardı. Sete giderken arabada yeşil, oyunda kullandığım yeşil ojeleri siliyordum. Yani o yüzden o enerjiyi içeriden yüksek tutmak lazım.
Hı hı.
Beden her zaman oturduğunda yoruluyor zaten. O kondisyon önemli. O dönemde çok yüksek tutuyordum. Koşuyordum. Spor da yapıyordum aynı zamanda. Zaten çok yoğun çalışıyordum.
Evet.
Aslında yoruldum demeye zamanım yoktu o dönem. O yüzden.
Galiba hem kondisyon hem de böyle işi severek yapınca, e, içten gelen.
Evet. Ekip arkadaşlarınız da iyi olduğunda, işe severek gittiğinizde ister isterseniz tam yirmi dört saat çalışın. Yani evet çok yorucu ama günün sonunda gülümseyerek uzanıyorsunuz yatağınıza.
Güzel. Ee, şimdi programın sonuna gelirken izin verirseniz bir futbol sorusuyla bitirmek istiyorum.
Allah, hadi bakalım. <laughs>
Geçtiğimiz, e, günlerde şöyle bir, e, söylem oldu futbola dair. E, futbol ataerkil bir spordur. Kadınların futbol oynamak yakışmaz. Hatta basketbol oynamak da yakışmaz. E, sanırım sadece voleybol oynayabiliyorduk. Böyle bir söylem var. Siz bir taraftar olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kadınlara yakıştırılan son derece güzel yaparlar dedikleri birçok işi erkekler de layıkıyla pek güzel yapıyorlar. Aynı şekilde kadınlar da pek güzel futbol oynayabilirler. Spor cinsiyete özgü bir şey değildir. Evrenseldir. Her dil, her din, her ırk, her cinsiyet, her sporu yapabilir.
Süper. Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için, burada olduğunuz için.
Bence. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Looking Pub'daydık. Gelecek programlardaki oyunlarımız için soru önerileriniz varsa yorumlara bekliyoruz.